Yanıyor. Alo. Kekik Sokak acil itfaiye. Sorun neydi? Halı yıkayacağız. Hortum lazım. Senin gibi babam olacağın olmasın daha iyi. Ben gidiyorum. Oğlum. Efendim. Kapı orada.
Ben senin kuyruklu yıldızınsam eğer. Sen o kuyruğun.
Evet.
O kuyruğun.
Sokumu muyum neyim?
Ya salak ya.
İki santim etek giymiş hanımefendi. Gidiyor. Nereye diyorum? Bakkala. Ne, ne var bak. Kınası mı var akşam bakkalın? Meleğim, balım, çiçeğim. Aşkım rehberde isim yok. Bedişkom. Dürümcü Bedir Usta'yı Bedişkom diye mi kaydettin lan sen?
Duyduğunuzda şaşkınlıktan kafayı fıttıracağınız bilgiler. Birinci madde. Erikli marka suyun içerisinde erik yoktur. İkinci madde. Beyaz tişörtünüzün üstüne yemek dökülürse tişört kirlenebilir. Üçüncü madde. Kaloriferler ısınmak içindir, bu yüzden yazın kullanılmaz. Görüşürüz.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda
Sen kimsin ya? Nereden geldin? Benim adım Sirius Black. Ama babam bana Süleyman derdi. Manyak. Hocaya sorduğu soruya bak ya. Beş vakit namazı akşam iki buçuk sabah iki buçuk olarak kılsak olur mu diye sordu ya. E merak etti. Mal bu çocuk.
Joker makyajını sevdiğinden öldükten sonra Shinigami olmuş. Deftere bir bakıyor, Death Note olmuş veresiye not. Deftere bildiğin geleni geçeni yazmış.
Pamuk Prenses'i ben çok merak ediyorum. Annem de okuyor.
Tamam, annen annen okusun sana.
Okusana. Mesela nasıl Pamuk Prenses oldu bu?
Ben bi- bilmiyorum. İmam bir hata yapmış. Buna doğduğu zaman tıkamış pamuğu.
Gerçekten mi?
Evet. Şu köpeklerin D N A'larıyla oynamayın arkadaş. Köpek dediğin yatar. Bu çıkamıyor. Bir karış köpek mi olur ya?
Hemen sana hediye gelmiş. Vallahi de. He. <laughs> Acaba ne geldi? Bakayım. Bu ne la? Görünmezlik pelerini. Kızlar banyosuna gidelim hemen. Harry kızlar banyosunda dikizlerken yakalandın, doğru mu? Vallahi yalan. Hem bizim okulda güzel kız yok ya. Bir Hermione var da Kezban. Neredin lan sen? Sıçtı.
Bazen dışarı bakıp hayal kurmak istiyorum sadece. Sonra bir görüyorum bak balkonda don asıyor orada. E kaçtı bütün havası kaçtı.
Eve gitmek garip bir duygu, değil mi?
Eve gitmiyorum. Karıya.
Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. Sekiz senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri.
Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de.
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş... Bugün tekrardan... Neyse tekrardan...
Taş attım pencereye tık dedi, anası çıktı.
Hangi amına koduğum attı bunu?
Efendim, korona ne zaman gider?
Eğer bir aksilik çıkmazsa yarın on dört otuzda Sabiha Gökçen. Lan nereden bileyim? Korona dil kursuna mı gittik biz ya?
Allah belamı vermiş. Good morning. Kalbim kırılmış. Oh, good morning. Beynime sıçılmış. Oh, good morning. Boku yemişim. Oh.